Selamlar kıymetli dostlar, kıymetli. Efendim selamlar. Yepyeni bir kutu açılışı videosuyla sizlerle beraberiz. Buyurun. Tekrardan selamlar efendim. Koltuğuma geçmiş bulunmaktayım ve kutu açılışıma hazırım. Belki başlıktan anlayacağınız üzere, belki de arka planda gördüğünüz görsellerden anlayacağınız üzere küçüklüğümü etkilemiş olan ve muhtemelen ilk izlediğim anime olan Yu-Gi-Oh!'tan bir kutu açılışı yapacağız efendim. Legendary Deck iki açıyoruz bugün. Kutu, görüntü, her şey on numara. Yani Jetix'te küçükken benimle, benim, benim yaşlı yaşıtlarım büyük ihtimalle biliyordur. Jetix'te bayağı saatlerimizi harcadığımız bir animedir kendisi. Küçüklüğümden beri ben zaten kartlarını biriktiriyordum. Hala da e, birkaç deste var e, dolabımda sakladığım koleksiyon olarak. Ben düzenli olarak oynamıyorum ki aslında bunun şu anda bile e, hala turnuvaları oluyor. Online oyunları var hala oynanan. E, normalde korona olmasa e, direkt fiziki anlamda da turnuvaları mevcut. Hatta buna en çok da Pegasus Oyuncak yapıyor. Pegasus Oyuncak demişken bu videomuzun da sponsoru onlar efendim. Sağ olsunlar, bu kutuyu her yerde aradım. Gerçekten Türkiye e, üzerinde baktığım hiçbir yerde yoktu. Ürün tükenmiş, stoklarda yok gözüküyordu. Yurt dışında var gözüküyordu. E, yurt dışından da buraya getirmek doğal olarak daha pahalı oluyordu. E, şu anda gerek fiyat olsun gerek stok olsun. E tabi zaten orijinalliği de ortada efendim. Biz kefiliz bu konuda. Onlar zaten bunu çok iyi. Distribütör olması lazım kendisi hatta. E, ürünü bir şekilde buldum, getirdim. Şu anki aslında meta'ya baktığınızda, yani Yu-Gi-Oh!'un şu anki döneme geldiği vakitte bu kartlar kullanılmıyor. Yani meta'da olan kartlar değil. Hatta bazı kartlar buradakiler yasaklı. Ama benim olayım burada zaten oyunu herhangi bir şekilde fiziki ortamda oynamak olmadığı için, daha çok koleksiyon üzerine olduğu için ve benim çocukluğumun olduğu kısım, yani ilk sezonun olduğu kısımdaki kartlar olduğu için bunlar benim için değerli. O yüzden dediğim gibi Pegasus Oyuncak sağ olsun buna bir şekilde ulaştım ve şimdi de sizlere göstermek istiyorum. Çünkü eminim ki aynı benim gibi işte bu işi koleksiyon olarak yapmak isteyen belki ya da işte, işte küçüklüğümde ben de çok izlerdim, böyle çok güzel kartlar vardı, şunlar vardı, bunlar vardı. Yani alabileceğiniz şu anda herhalde en iyi ürün, o içinizdeki hani o Yu-Gi-Oh sevgisini e, yansıtabileceğiniz en iyi ürün bu diye düşünüyorum. E gelin bir kutumuzu açalım efendim o zaman. Ben de açmak için can atıyorum. iki üç gün oldu geleli. Şunu da söylemek istiyorum orada. Kargolama, paketleme ve hız konusunda gerçekten çok iyiydi. Onu söylemek istiyorum. Canlı yayında biz bunun e, ilk gelişini açtık. Tabii jelatinini açmadık. Biraz belki ucundan birazcık koparmış olabiliriz heyecandan ötürü ama genel olarak ilk açılışını şimdi yapacağız. Zaten jelatinde üzerinde gördüğünüz üzere jelatinde bile Konami, Konami, Konami şeyleri var. Kutu çok güzel ya. Ben bu kutuyu yakından göstermek istiyorum. Ya kamerayı zaten birazdan yakın çekimde alacağız ama Şöyle bir göstermek istiyorum. Üzerindeki işlemeler vesaire her şey çok güzel. Bunun kutusu atılmaz. Benim bunu ekstradan annemi uyarmam lazım. Bunun kutusunu atmasın diye. Attırtmayalım efendim. Şimdi bu Legendary Deck iki kutumuzda üç tane, üç tane destemiz ve birkaç tane de özel kartımız var. Bunlar Yugi'nin destesi, Kaiba'nın destesi, bir de Joel'in destesi. Tabii sıralaması bu şekilde olmayabilir. Birazdan ayrıntılı da göreceğiz hepimiz ama bu üç desteği gelin yakından inceleyelim. Arkadaşlar kutunun içine geçmeden önce bir de yakın çekimden şu açıdan gördüğünüz gibi bu arada rejimiz çalışıyor. Bir de yakın çekimden göstermek istedim kutuyu çünkü gerçekten kutunun tasarımını çok beğendim. Şöyle bir önlü arkalı sağlı sollu çaprazlı oylu buylu şuylu göstermek istiyorum hafiften. Böyle çok güzel bir kutusu var. Bir de şöyle arkasını yakın çekimden göstermek istiyorum. Ee, dediğim gibi az önce de bahsetmiştim. Şöyle arka tarafını bir göstermek istiyorum. üç tane üç tane destemiz var bunun içinde. Bir tanesi Yugi'nin Exodia destesi. Bir tanesi Kaiba'nın Mavi Gözlü Beyaz Ejderha destesi. Gidiyorum ya, bunlar zaten hani eğer ilk sezonu izlediyseniz e, bulup bulabileceğiniz en güzel, en efsane, en böyle koleksiyon yapılacak desteler bence. İçerisinde çok nostaljik old school kartlar var. Son olarak da Joel'in destesi var. Kırmızı gözlü ejder destesi var onun da. Yine onun en iyi kartlarından bir tanesi. Onun dışında üç tane tanrı kartımız var efendim burada gördüğünüz üzere. üç tane de yeni varyant kartlar var. Tabi bu o dönemin yeni varyant kartları olduğu için şu anki metada yine çok fazla önemli olacağını zannetmiyorum. Ee, dediğim gibi benim amacım şu anda zaten bunlarla herhangi bir şekilde fiziki <laughs> turnuvaya katılmak veya o tarz bir şey olmadığı için e, benim amacım benim amacım bunları koleksiyon e, mahiyetine tutmak. O yüzden bu şekilde üç tane o özel dediğim varyant kartlar var. Hemen şöyle tek tek açalım. Gösterelim yavaştan. Tekrardan da dediğim gibi tekrardan da buradan Pegasus Oyuncak'a çok teşekkür ediyorum. Az önce de siz bu kısma geçmeden önce duydunuz. H bir vezz koduyla siz... Oy. Oy. Bu kartlar holo. Şöyle yaptığım zaman renk geçişi gözüküyor mu? Hı. Böyle üç tane yeni varyant. iki tane büyük kart. Ay çok güzelmiş hakikaten. <laughs> Yani şunu söylemek istiyorum. Kalitesi hakikaten çok iyi. Zaten şu e, köşesinde gördüğünüz parlak işaret orijinal olduğunun kanıtı. Yine kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama muhtemelen gözüküyordur. E, onun dışında kartın kalitesinden de anlayabilirsiniz zaten. Dediğim gibi ama ben ben kefilim yani o konuda hiçbir kuşkunuz olmasın. Herhangi bir şekilde alışveriş yaparsanız yüzde on indirim kodunuz da var efendim. Hayırlı olsun diyorum şimdiden. Daha bir sürü şey var. Zaten bir önceki videoda gördünüz efendim. Bu arada bir tane de e, trap kartımız var. Tuzak kartımız var. Şimdi Heyecanlandım. Vallahi çok, çok bekliyordum bunu ama gerçekten. Evet, burada ilk destemiz var. Yugi'nin destesi, gördüğünüz üzere zaten en önde de bir adet tanrı kartıyla. Ben Yugi'nin destesi olduğunu zannediyorum. Çünkü Slifer ee, onun destesinin olması lazım. Şunu bir açalım yalnız önce. Açmak için yeri yok mu? Var. Açıl koçum. Koçum. Aa, çok güzel. Aa yo, üç tane tanrı kartını da buraya koymuşlar. Okey, size doğru döndürüyorum. Gördüğünüz gibi Slifer ilk tanrı kartımız burada bu şekilde. Yugi'nin de kullandığı ilk tanrı kartıydı. İlk sezonu izleyenler bilir zaten. Bahsettiğim şey buydu. Yani, yani şimdi şu kartı gördüğünüz zaman bir ufak bir gülümseme gelmiştir diye tahmin ediyorum. Ya da şu kartı mesela. Ya bunlar, bunlar çok eski ya. Benim için hakikaten değerli kartlar. Savunması yine çok güçlü olan büyük kalkanımız efendim. iki bin altı yüz savunma puanıyla. Burada bir sürü Magician'lar var zaten. Büyücü kartlarımız var. Yine aynı şekilde blok adamımız var. Marshmallow'umuz var. Burada merak ettiğim nokta Kuribo'muz var mı? Çünkü yoksa e, bende Kuribo zaten mevcut. Ama varsa da tabii e, bu yeni taptaze kartlarda güzel olur diye düşünüyorum. Dediğim gibi e, hızlı hızlı geçiyorum kartları. Elimizde üç tane deste var. Hepsinin teker teker ayrıntısını söylemeye kalkarsam, hepsinin özelliğini söylemeye kalkarsam e, büyük ihtimalle video çok çok uzun olur. Benim amacım burada e, kartların hepsini teker teker tanıtmaktan ziyade genel olarak böyle bir ürün alırsanız içerisinden neler çıkacağını göstermek ki zaten kartlarda tek tek gösterdiğimde görüyorsunuzdur. Yazı olarak altında özellikleri, burada sihir kartlarımız da bitti. Şimdi geldik tuzak kartlarına. Yazı olarak kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Ee, ama eğer gözüküyorsa tek tek böyle gösterdiğim zaman siz en kötü durdurup okuyabilebilirsiniz. Ya da zaten kartları gördüğünüz zaman tanıyacaksınızdır. Ee, büyücü şapkaları gibi mesela. Bunları da buraya koyuyorum. Oh, çok güzel. Kartlar yepyeni, kayıyor böyle zaten üst üste koyduğun zaman. Son olarak her destede de olan bir tane token kartımız var. Bu token kartları bildiğim kadarıyla alan kart yerine de geçiyor. Her destede böyle bir token kartımız var. Bu Yugi'nin token kartı. Bu da zaten Yugi'nin destesiydi efendim. Şimdi geldik ikinci destemize. Efendim şöyle bir açıyorum yine. Elimden geldiğince yumuşak bir şekilde. Bizim yayınlarımızda ve YouTube içeriklerimizde herhangi bir şekilde Yu-Gi-Oh'la alakalı veya başka bir kart oyunuyla alakalı bir şey yok. Normalde biliyorsunuz ki Yu-Gi-Oh'tan da önce bu olayın Magic kısmı var. E, efendime söyleyeyim bazı kutu oyunları vesaire var. Bunların da aslında ürünleri yine Pegasus Oyuncak'ta mevcut. Biz Hiç unutmam. E, küçükken annem beni götürürdü. O zaman ismi Pegasus Oyuncak değildi. Beşiktaş'ta da eğer isterseniz yeri mevcut olduğu için direkt oradan fiziki olarak da alabilirsiniz. Bu tüm ürünlere ulaşabilirsiniz ama e tabi malum korona şartları. O yüzden internetten alışveriş şu an için en iyisi diye düşünüyorum. E hızlı da kargo olduğu için çok rahat ürünleri alabilirsiniz şimdi. Geldik ikinci destemize. Aman da aman, hamam da hamam. Mavi gözlü beyaz ejderhamız. Tabi üç tanesini birleştirdiğimiz zaman ortaya çıkan üç başlı beyaz ejderha. E tabi bu olduğuna göre bunun içine bir polimerizasyon kartı da olacaktır efendim. Şöyle göstereyim. Aha bu. Şimdi bu destede şöyle bir şey yapmışlar. Ee, yine bildiğim kadarıyla söylüyorum ki zaten birazdan göreceğiz de. Ee, mavi gözlü beyaz ejderhanın üç farklı çizimi var. Bu çizimi bizim ilk sezonda da gördüğümüz ve çoğumuzun da büyük ihtimalle dediğim gibi benim yaş grubumun veya benden belki küçük yaş grubunun, belki benden büyük ve yine ilk sezona özellikle benim gibi tapan bir tayfanın e, bileceği ilk çizimi. Yani bu direkt animede de olan çizim bu şekilde efendim. Ama bunun dışında iki tane de çok güzel çizim gelmiş. Ben şahsen çok beğendim. Yani üç tane bu aynı karttan vermek yerine üç farklı çizim olması bence daha güzel olmuş. Kart aynı kart, atak aynı, savunma aynı, her şey aynı. Ama çizim gördüğünüz gibi farklı. Bu da üçüncü çizim. Bu tanrıların savaşında gösterilen bir hieroglif mi deniyor buna? Öyle bir o tarz bir şey var efendim. Ama benim en sevdiğim çizim galiba bu son gösterdim ya. En ayrıntılı çizim de bu zaten. Yine Kaiba'nın en güçlü kartlarından bir tanesi olan. Buyurun efendim. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum yine aynı şekilde. Zaten Kaiba'nın destesinde büyü ve tuzak kartlarından ziyade canavar kartları daha da fazla mevcut. Yine eski kartlarımızdan, eski efsane kartlardan bir tanesi. Bunu ilk sezonu bilenler e, yine hatırlayacaktır. Aynı şekilde cinimiz var. Bu şekilde yine eski kartlarından. Aynı şekilde yine eski kartlarından. Blade Knight'ımız var. Ancient Lamp. Tiger Dragon. Bu bayağı dediğim gibi ejder destesi bu. Bir sürü ejderha kartı var. Canavar kartlarımız bitmiş olması lazım. Büyük kartlarımıza geçiyoruz efendim. Hızlı hızlı geçiyorum. Dediğim gibi durdurup istediğiniz zaman okuyabilirsiniz eğer ayrıntılı gözüküyorsa. E, polimerizasyon kartımız var. Yine eski çizimiyle bunun e, şu anda yeni metada farklı bir çizimi olması lazım. Yani polimerizasyon kartı artık bu şekilde değil diye biliyorum ama bu çizim bence en güzel, en old school olan çizimiydi. Aa, bu kart bende bir tane daha var. Bende birkaç tane kart var. Mesela bak Yugi'nin destesinde Kuriboh çıkmadı ama bende Kuriboh kartı var. Aa, Negate atak kartı. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hı. Bu kart da bu arada yine ben az önce gösterdiğim ejderhadan ziyade bu, bu yine çok farklı gördüğüm ejderha. Bir kere kart beyaz. Ben bu tarz kartları ilk defa görüyorum. Şimdi dediğim gibi yeni olan kartlarda böyle antik kuntik bir sürü renk var. Ben hani hiç takip edemedim ya. O yeni meta olayına hiç giremedim. Direkt ben dediğim gibi old school eski kafa kaldığım için büyük ihtimalle bunlar bana farklı geliyor. Yani benim gördüğüm canavar kartlarında renk budur efendim. İşte polimerizasyonu birleştirdiğin kartlarda mor olur, trap kartları, spell kartları falan. Şimdi hepsi değişmiş durumda. Bu da e, hiç görmeye alışık olduğum bir kart değil. Beyaz bir kart ama çok çok güzel gözüküyor. Bu yine çok güçlü olan ejderhalardan bir tanesi. Bir e, senkron kartı olması lazım bunun. Dediğim gibi ayrıntılarını zaten siz daha iyi bileceksinizdir diye tahmin ediyorum. Burada yine bir ejderhamız var ve son olarak da her destede olduğu gibi tokenimiz var. Burada da Kaiba'nın tokeni var. Bunlar aynı şekilde alan kartı olarak da kullanabiliyormuş ya da direkt bir an olarak yine saklayabileceğiniz bir kart efendim. Geldik son destemize. Bu da Joel'in destesi son olarak. Burada da kırmızı gözlü ejderhamız olması lazım. Son olarak şöyle bir Joel'in destesini de gösterelim. Direkt ilk kartta yine aynı şekilde böyle aşırı bir şekilde parlayan holo kartımız var gördüğünüz üzere. Yine aynı şekilde ikinci kartımız da bu şekilde. Şimdi ben bir de tersten gösterdiğim için size kendim de okumakta zorluk çekiyorum. O yüzden hani normalde böyle kendime doğru çevirsem belki daha fazla şey görebilirim ama ay, kırmızı gözlü bu metal ejderha. Çok güzel yapmışlar kartı. Siyah tasarımı özellikle çok beğendim ya. Ben bu videodan sonra galiba <laughs> kendime birkaç bir şey daha alacağım. O şekilde gözüküyor yani. Şu şekilde gösteriyorum. Yine burada kırmızı gözlünün birkaç tane farklı versiyonunu görüyoruz abi. Mesela kırmızı gözlü retro ejderha. İşte siyah metal ejderha. <laughs> Extra kartı. Aa, aa, minnak timsah, sen ne yapıyorsun burada? Baby Dragon. Biliyorsunuz ki bunu da böyle e, zaman kartıyla kullandığınız zaman büyüyüp bin yıllık ejderha oluyor. Jinzo yine Joel'in efsane kartlarından bir tanesi. E, şehir turnuvasında kazanmıştı bir kardeşimizden. Goblin'imiz var. E, atağı yüksek, savunması düşük olan bir kartımız ki zaten e, bu kartla dört yıldızlı olmasına rağmen atağı çok yüksek olan kart ama tabi dezavantajı da var. Bunu bir e, summonladığınız zaman ve atak yaptığınız zaman bir sonraki tur savunmaya geçiyor bu kart. Aynı şekilde yine old school eski kartlarımızdan Rocket Warrior, Blue Flame Swordman, Aa, Time Wizard, ya zaman büyücüsü. Az önce bahsettiğim kart buydu. Zaman büyücüsü kartıyla az önceki Baby Dragon'ı mesela büyütüp bin yıllık ejderha yapabiliyordunuz. Bu arada ben ejderha diyorum ama bilerek diyorum. Ejderha. Onu biliyoruz efendim. Onu biliyoruz. Yine hızlı hızlı kartlarımızı geçiyorum.
Dark Valkyrie. Hmm. Hmm. Bunu beğendim. Hayvız bunu beğendi. Geldik büyük kartlarımıza. Mesela bu Red Eye Fusion kartı. Bu yine kırmızı gözün üzerinden oynayabileceğiniz oyunlar için. Polimerizasyon kartımız. Çok güzel. İki tane polimerizasyon kartı oldu. Yugi'nin destesinde polimerizasyon kartı da yoktu galiba. Aa, keçilerimiz. Joel bununla az kendini kurtarmamıştı ilk sezonda. Ya acaba ben şeyi çok merak ediyorum. Lütfen abi bunu, bunu lütfen yorumlarda belirtin. Yani siz de bu kartları gördüğünüz zaman özellikle aklınıza o, hani o diyorum ya, o ilk sezon, o ilk bu iki bin, iki bin yılında çıkmış olması lazım. Ya iki bin ya iki bin bir olması lazım. Bu hani izlerken o gördüğünüz kartları görünce sizde bir şey oluyor musunuz? Ya ben şu an mesela kartları açarken, çünkü ilk defa açıyoruz burada gördüğünüz gibi. Abi yüzüm gerçekten bir gülüyor ya. <laughs> Neden böyle oldu bilmiyorum. <laughs> Tickle Space. Red Eye Spirit kartı. Bu sesleri de A S M R yapsın diye şu an susuyorum bak. Aa bak bu kartı yeni gördüm. Bu, bu destede olmayan bir kart bu arada. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Bu Legendary Deck iki e, kutusu. Bir de bunun mesela Legendary Deck biri var. Legendary Deck birde çok daha eski. Yani muhtemelen ilk sezonun e, ilk bölümlerinin, yani bu çok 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 daha eski kartların olduğu bir deste var efendim. O destede bir tane e, Skull var. İsmini unuttum şu anda, Yugi'de olan. Onunla kırmızı gözlü ejderi birleştirince ortaya çıkan kart büyük ihtimal. Siz yorumlarda yazarsınız. İsmini unuttum ya. Hatta iki bin beş yüz atak puanı var. Onu bile biliyorum ama e, ismini unuttum yani. Son olarak da Joel'in tokeni var bu şekilde. Holo bir şekilde. Ve üç tane destemizi de açmış olduk. Şöyle kutusunu tekrardan bir göstereyim. Joel'in destesi Joel'in tokeniyle beraber. Yugi'nin destesi Yugi'nin tokeniyle beraber. Tanrı kartları da şu anda Yugi'nin destesinde. Aynı şekilde Exodia'mız da mevcut. Ve son olarak da Seto Kaiba kardeşimin tokeniyle beraber destesi. Bir de burada işte o dönemde çıkmış herhalde. E, o dönemin metasına uygun ekstradan çıkmış birkaç tane çok güzel gözüken, ki bu arada hakikaten şu üç deste arasında da e, şey olarak, kart görüntüsü olarak herhalde en güzel gözüken kartlar bunlar. Bu, bu, bu kadar beklemiyordum yani. Şu parlaklığı gerçekten aşırı güzel gözüküyor. Aynı şekilde son olarak da bu çok parlak. Ee, bu şekildeydi Legendary Deck iki açılışımız. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, eğer ki beğendiyseniz beğenmeyi, işte efendime söyleyeyim, bu tarz kart açılışlarını seven arkadaşlarınız varsa paylaşmayı, yorumlarda kaçırdığım bir şey varsa veya işte daha fazla görmek istiyorsanız belirtmeyi unutmayın.
Pegasus oyuncak nokta com adresine gelerek buradan ilginizi çekecek tüm ürünleri görebilirsiniz. Direkt yukarıdan ürünler kısmına tıkladığınız zaman önümüze bir kategori sayfası açılıyor. Burada indirimdeki ürünleri, İtalya'yla ile alakalı ürünleri ki ilginizi çekiyorsa hobi olarak içerisinde çok güzel ürünler mevcut. Ee, şöyle göstereyim birkaç tane ürünü. Mesela burada işte bir tank ürünü var. Parça parça her şeyi geliyor. Bunu kendiniz boyuyorsunuz, birleştiriyorsunuz vesaire. İlgisini çeken için çok güzel maketler, fırçalar, boyalar mevcut. Onun dışında Games Workshop kısmı var. Magic the Gathering kısmı var. İçerisinde bir sürü işte booster pack'ler, desteler vesaire mevcut. Yu-Gi-Oh!'ta da aynı şekilde yine destelerimiz, booster pack'lerimiz, bir sürü ürünümüz mevcut. Siz hangisi ilginizi çekiyorsa bakıp alabilirsiniz. Yu-Gi-Oh! Maximum Gold ürününü seçelim. Ürüne tıklayıp sepete ekle dediğiniz zaman buradan alışveriş sepetine bak diyoruz yukarıdan. Kupon kodu kısmına küçük harflerle YouTube'da ve Twitch'te kullandığımız nick olan Hives'ı yazıyoruz. Kupon ekle diyoruz. Ve bu Maximum Gold ürünümüze yüzde onluk indirimimiz tanımlandı. Bundan sonra ödeme sayfasına gidip E F T veya havale ile ödemenizi rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz efendim. Öncelikle tekrardan bunun açılışına katkı sağlayan çok sevgili Pegasus Oyuncak'a teşekkür ediyorum. Ee, kanalımda ilk defa yaptığım bir şey bu. Çünkü normalde kanalımın içeriği bu tarz kart oyunları değil ama işte kendim yani yayın dışarısında, yayın dışında işte gerek animeleri olsun, gerek oyunları olsun oynadığım, takip ettiğim, çok sevdiğim ve koleksiyonu yapmak istediğim bir e, animenin ürünleri var Pegasus Oyuncak'ta ve daha fazlası da var. Zaten dediğim gibi büyük ihtimalle bu kısma geçmeden önce sitesini göstermişimdir, kategorileri göstermişimdir ve benim kodumu nasıl kullanacağınızı göstermişimdir. Eğer dediğim gibi siz de meraklıysanız bu tür olaylara e, benim kodumu kullanaraktan alışveriş yapabilirsiniz güvenilir bir şekilde. Bir problem çıkarsa ki çıkmayacağına eminim ama çıkarsa ulaşırsınız. Yorumlar olur, canlı yayınım olur. Her şekilde ulaşırsınız bana. Çözüm sağlarız. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın kıymetli dostlar. Hoşça kalın. Bay bay.